Efendim, ee, iki çocuk annesi yirmi iki yaşındaki Nevrigül'ü aramaya devam ediyoruz. Ya arkadaşlar bana Nevrigül'ün bir tane yine TikTok'taki bir e, videosunu izlettiler. Ben çok duygulandım. Aslında şimdi bazen e, konunun içine dalınca özneyi unuttuğumuz oluyor ya. Yani bizim ne, intihar ettiyse neden intihara sürüklendi? Ee, ki öldürüldüğü tahmin ediliyor, öldürüldükten sonra asıldığı tahmin ediliyor. Kim bunu yaptı dediğimiz kız, küçücük. Ee, arkasında da sanırım oğlunun ayakları var. Gene bir şarkıda e, böyle dans ediyor. Çok da güzelmiş o da ya. Allah nazardan saklasın. Hazır mı? Şimdi o resmin de şöyle bir özelliği var. O resim Nevrigül kaybolduktan sonra o hesaptan çıkarılmış, öyle mi? Kim çıkardı Nazmiye?
Hangi resim?
Elindeki silahlı resmi. Ya da şöyle söyleyeyim, ablanın sosyal medya hesaplarının şifresi kimlerde var?
Şifresini bilmiyorum da o resmi hala sosyal medyada duruyordu.
Kimde var? Sende var mı ablanın şifresi?
Bende yok, bana hayatta vermez şifresini.
Niye vermiyor?
Vermiyor.
Sen veriyor musun?
Yo, ben de vermiyorum. Biz birbirimize hayatta sosyal medya şifremizi vermeyiz.
E niye TikTok'un şifresini vermekte ne gibi bir sakınca var ki?
O vermez, ben de vermem.
Anla sen ne güzel olsun, düzeldin biraz.
Hap içtikten sonra <laughs> çok güzel.
Dün bir doktora gitti, bir görüştü, bir anlattı kendini.
Bir de hap verdi.
He.
O hap çok iyi geldi.
O seni tedavi edecek. Ee, onu muntazam doktorun dediği şekilde kullanmanda fayda var.
İnşallah.
Ayrıca çok teşekkür ederim.
Niye?
Şu kıyafetler için.
Ha güle güle giy. Ondan değil. Sen biraz mutlu ol istiyorum. Arkadaşlar diyor ki Nazmiye o kadar sevgiye aç ki. Niye Nazmiye öyle? Hep sen böyle abini ablanı kıskandığın için mi biraz?
Ben onları, bak ablamı kıskanıyordum. Ablamı sevgililerinden kıskanmıyordum.
Hı, kimden kıskanıyordun?
Açık giyiniyor diye bütün erkekler ikide bir de insanların bakış açısı çok farklı.
Hı.
Neler düşünür neler düşünmez bilemeyiz erkeklerin.
Hı.
O yüzden ben ablamı kıskanıyordum.
Onun adı ama kıskanmak değil. Onun adı sakınmak olabilir.
Hem sakınmak hem kıskanıyordum.
Ya ama ama insan mesela hani kendi erkek arkadaşından kıskanmanın nedeni neydi?
Açık giyiniyordu. Yani dediğim gibi erkeklerin düşünce farkı çok farklı.
Tamam ama şimdi
Düşünce.
Açık dediğin ablan aynı şekilde senin gibi giyiniyordu.
dışarıdaki erkekler onun için...
Hani sen diyorsun ya böyle mini etekler giyiniyordu. Ben ablanın hiç öyle bir mini etek giydiğini görmedim. Apo sen gördün mü?
Sen konu sen konuya ne giriyorsun?
Sen gördün mü?
Açık da
Görmedim.
Yok açık diyorsan mini etek falan.
giyinirler, kapalı da giyin. İnsanlar özgür.
Niye ablasını kötülüyor?
Ya biz...
Ben onu demek istiyorum.
İnsanlar özgür oğlum.
Allah.
Herkes aynı olacak diye bir şey yok.
Burada benim eşimi kötülüyor, anladın mı?
Sen bir sus ya.
Benim soy ismimi taşıyan bir insanı kötülüyor.
Nasıl sen sus?
Sus, sus da konuşsun.
İnsanlar özgür.
Benim soy ismimi taşıyan bir insanı kötülüyor. Ne zaman bu böyle bir etek giymiş?
Sus sen, karışma,
Ne zaman giymiş?
Ha, giysin ayrıca canım, kim ne istiyorsa
konuşsun.
Yok yok öyle bir etek giymemiş ama abla hiçbir zaman giymemiş.
giysin de. Diyor ki öyle giyinmezdi benim karım diyor.
Ha normal tam en son bir senedir açıldığından beri pantolon giyiyordu.
Hayır. Bunun yanında giyinmiyordu.
Normal Nazmiye gibi bir tek saçını açtı.
Hayır.
Dede sen hiçbir zaman gördün mü? Senin yanında büyüdü.
Görmedim.
Neyi görmedin baba?
Neyi, neyi gördüm bilmiyorum.
Açık açık
<laughs> Bir de kendi.
Biraz kısa giyiyordu, evet.
giyiniyordu senin yanında. Onları söyle baba.
Kısa kısa giyiyordu, giyiyordu.
E tamam da onun kısa giyinmesiyle Nazmiye'nin erkek arkadaşının onu kıskanmasının ne alakası var?
Giyiniyordu de.
Yok, bir yandan da beni çıldırtıyordu o yüzden.
Nasıl?
Kim, ablam? İşte dediğim gibi ya.
Hayır yani Barış'ı senin elinden alacağım demesini kıskanıyordun sen aslında.
He, çıldırtıyordu o konudan.
Ama o ablan niye böyle bir şey söylesin?
Ama yine ona olan inancım, güvencim sonsuz, öyle bir şey yapmayacağını da çok iyi biliyordum.
Ama niye öyle bir şey söylesin ki ablan? Yani bunu da sen söylüyorsun. Başka duyan var mı?
Beni sinir etmek için, beni sinir etmek için elinden her şey, her ne geliyorsa yapıyordu.
O mu seni kıskanıyordu?
Ya bilmiyorum, kıskanmak gibi bir niyetim yok zaten onu.
Hayır, o da mı seni kıskanıyordu?
Ya da sana şöyle mi söylüyordu?
O daha çok bana kıskan, kudur, kıskanç diyordu.
Ha? Ha?
Nazmiye, ya da sana şöyle mi söylüyordu? Bak bu Barış'a güvenme. Ben istersen bu Barış'ı baştan çıkarırım, senin elinden alırım. Yani bu adam sana karşı çok fazla bir ilgisi yok.
Ay neleri konuşuyoruz Allah'ım. Hazır mı?
Çok fazla güvenilir bir adam değil anlamında mı acaba söylüyordu?
Öyle bir anlamda kullanmıştı.
Yani çok güvenmemen gerektiğini aslında sana belki ima ediyordu.
Sen de ablana kızınca mesela dur ben de onun kocasına mı mesaj atayım diyordun.
Olabilir. Hayır, ben hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım.
Ama yavrum bu çocuğa da mesaj atılmasa Remzi de bunu söyleyecek. Bak şimdi Remzi'nin kötü tarafları olabilir. Ee, ama Remzi'nin biz yetiştiği aileyi de gördük. Remzi'nin mesela e, ben sana tavrını da tahmin edebiliyorum. Remzi de bu konuda yalan söyleyecek bir şeydir. Utanır böyle bir şey söylemeye zaten. Anlatabiliyor muyum? Sen de atmışsın belli ki eniştene. Ablanı kızdırmak için mi attın?
Atmadım. Atmadım.
E peki ablan nasıl gördü o mesajları? Yani nereden atıldı da o mesajlar okudu?
Bilmiyorum. Belki benim üstüme bir hesap açılmış. Benim tahminim bu. Ama ben atmadım. Benim buram temiz. Alnım da ak.
Abla bir söz hakkı alabilir miyim?
Efendim?
Ben rahmetli kızım ölmeden önce bu konuyu onunla görüştüm.
Hı hı.
Baba diyor, Remzi diyor, benden soğuyasınız diye bunları yapıyor diyor. Bana ölen kızım söylüyor bunu. Ben bunu uydurmuyorum yani. Hani bana karışmayın diye, yönelmeyin diye bizi, beni kötülemeye çalışıyor diyor.
Sedat Bey sadece bu konu olsa olurdu da.
Peki komşunuz Orhan abi. Orhan abi attı iftira.
Kim?
Peki komşunuz Orhan abi attı iftira.
Orhan abi ne iftira atmış?
He?
Ne?
Peki Orhan abi attı iftira. E Orhan abiyle aranız akrabasınız, yan yana komşusunuz.
Ne atma? Ne?
Bana Nevrigül her şeyi anlattı.
Ne atmış? Ne atmış?
Ben hani Orhan abi dile getirmek istemiyorum.
Bağla, bağlansın. Orhan abim bağlansın.
Orhan abi dile getirmek.
Ne?
Ben yalan, ben söylenen şeyleri.
O benim halamın oğlu. Ne? Kapı komşum, ellerinde büyüdüm. Ne iftira atacak? Yalan uydurma böyle.
Ya yalan uydurmuyorum.
Sen kalkıyorsun kıza.
Ben söylenen şeyleri.
Sen kalkıyorsun.
Ben demek ki böyle şeyleri nereden biliyorum?
Dur dinle bir. Dinle bir.
Nereden biliyorum?
Dinle. Dinle bir.
Orhan kim ya?
Kız diyor etek giyiniyor. Kapalı da giyinir. Açık da giyinir.
Yok yok.
İnsanlar özgür.
Niye yalan söylüyor?
Kimse karışmasın kardeşim.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan.
İsteyen istediği gibi yaşasın.
Ama bir dakika şimdi mevzuyu oraya getirmeyin.
Hala yalan söylüyor ablasının üstüne.
Onu zaten Remzi o açık giyinmesin demedi ki. Senin kızın dedi ki benim ablam.
Yok daha önceki söylediği konu.
Ama senin kızın söyle, onu sen kendi kızına söyleyeceksin. Remzi'ye değil ki.
Bazen giyiniyordu, bazen giyiyordu.
Tamam hayır. O öyle giyindiği için Nazmiye onu kendi erkek arkadaşından kıskanıyor. Konumuz o kimin ne giyindiği değil yani.
Tamam abla ben estağfurullah ben ona
Şimdi bilmiyorum.
Sen onu kendi kızına söyleyeceksin işte o lafı Sedat Beyciğim.
sözüm yok.
Remzi bir şey söylemedi ki.
Tamam ben de onlar da bu konuda onun üstüne çok gitti.
Tamam Remzi de diyor ki şu an hala benim nikahlı karım benim soyadımı taşıyor. Benim karımı da öyle açık saçık giyiniyordu demeyin çünkü öyle giyinmiyordu diyor. Aslında bir şey söylemiyor ki o.
Senin kızın için aslında senin kızını koruyucu cümleler
Evet.
Evet, evet, evet doğru.
söylemeye çalışıyor. Kendi düşünce yapısı içerisinde.
Doğru.
Efendim bak şimdi çok özür diliyorum. Daha önceden mesela gençken, kızım gençken giyiniyor. Her genç kız giyiniyor.
Ya senin kızın gençmiş zaten daha yirmi iki yaşında yani.
Yok yok yani on altı on yedi yaşındayken bunun bunun ailesi diyor ki mesela tamam onlara aklı olabilir.
Evlenmeden öncesini söylüyorum.
Kapanacaksın şey fereceğimdir artık neyse onu giyeceksin. Ya insanlar özgürdür abla. Bütün genç kızlarımız var.
Ben ben Şirin'le tanıştığım zaman Şirin nasıl bir kıyafetti?
Sedat Beyciğim size biliyorsunuz sonuna kadar katılıyorum. Ben hiç bu
Evet.
Kapalı değil miydi?
kılık kıyafeti konuşulması taraftarı bile değilim.
Tesettürlü değil miydi?
Bence insanları kılık kıyafetiyle değerlendiremeyiz.
Değil tamam.
Haliyle, hareketiyle, düşünce tarzıyla, aklıyla, vicdanıyla, namusuyla, şerefiyle değerlendirebiliriz.
Evet, evet. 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 Evet.
Kıyafet bir ölçüt değildir. Ama şu var. Nasıl camiye gittiğinde başını örtüyorsan, nasıl gidip işte atıyorum bir opera izlerken eee, başka bir kılık giyiyorsan, tuvalet giyinip gidiyorsan.
Evet. Evet.
Ama her yerinde bir adabı vardır, giyinme üslubu vardır. Şimdi biriyle evlendiğin zaman da o, o ailenin kurallarına uyacağını bilerek evleneceksin.
Tamam doğrudur.
Zaten bence çatışma bundan çıkıyor.
Evet. Ama onun yaşı ufak olduğu için.
Hadi ben şunu diyebilirim. Ben kardeşim ben tarzımı değiştiremem. Hiç kimse kusura bakmasın. Ali'ye kibarca bir bay bay. Ama benim hayatımın da kuralları var. Senin hayatında kuralları var.
Evet.
Onun hayatında kuralları var.
Ama ablacığım şöyle.
Hangisi birbirinden daha üstte, hangisi iyi, hangisi kötüyü tartışmam.
Evet.
Ama ben istediğim hayatı yaşamak istiyorsam benim o zaman tarzıma göre, bu sadece giyimle de alakalı değil.
Evet.
Yemekle de, içmekle de. Ben şimdi nasıl gideyim bir Çinliyle evleneyim? Yemek, yemek istemiyorum mesela Çin yemeğini.
Evet
Şimdi
Abla ben Nevrigül'ü
doğru.
git mesela bir Hintliyle evlen, kokuya karşı problem var.
tanıdığım zamandan beri
Ben nasıl o sarımsaklı Hint yemeklerinin arasında yaşayabilirim? Bu sadece kılık kıyafet de değil arkadaşlar.
Evet.
anladım abla, hani yok demek istediği şu.
O da evlenmeyecekti, o da evlenmeyecekti.
Diyor ki Naz, ben Nevrigül Şirin'i tanıdığım tanıyalı Nevrigül hep kapalıydı.
Yapmayın abicim.
Hayatıma girdiği dakikadan beri hep kapalıydı.
Yapmayın yani. Ben söylüyorum.
Ben Nevrigül hiç açık zamanını hatırlamıyorum. Şu son bir senedir açıldı. O da açıldı dedi, hani hiçbir zaman etek metek hiçbir zaman görmedim.
Buna açılma saçılma falan da demeyelim. Herkesin bir giyim tarzı var. Neyin açık neyin kapalı olduğu da
Hep yalan, hep yalan.
Ya o kadar da açık değildi.
tartışmalı bir konu yani.
Şuralara kadar bir şey
Yok
Ama dediği
yani.
Ya bu, bu değil zaten
dediği bu yani, buralara kadar açık geliyordu.
Ya bu açık
konumuz.
Bir genç kız kendi evinde anasının babasının yanındayken giyinmesiyle kalkmasıyla daha rahat davranabilir.
dedikleri giyim tarzı.
Ama evliliğin kendine has bir
Mahalleye geldiğinde kız buraya kadar kısa kolludu
Ama bu gir ama
takım kuralları vardır.
Remzi.
bu evlendiğiniz kişiyle alakalı Rahmi Bey.
Benim yanımdan geldiğinde.
Bu da
Mahalle benim
Evlendiği aileyle.
evlendiğiniz kişiyle, aileyle
yanımdadır.
Şimdi eğer o kız
alakalı yani.
Dedi.
o aileye gitmeyi kabullenmişse
Kısa kolluken
Biz Şirin'le
o
kıskandı.
evlendiğimiz zaman Şirin açık mıydı kapalı mıydı?
ailenin de özellikle eşinin bir takım kurallarına, bir takım arzularına uymak durumundadır.
Açık kapalı demeyin lütfen ya. Ben bundan çok rahatsız oluyorum.
Eğer kocası lütfen bu kadar çok açık giyinme, bu kadar mini giyinme, bu kadar bilmem şöyle davran, böyle makyajını dışarı çıktığın zaman yap diyorsa o kadının da ona uyup hürmet göstermesi gerekir.
Açık demeyin abicim yani bu...
Kıskanıyordu hocam, kıskanıyordu.
Bence böyle bir erkekle hiç kimsenin evlenmemesi gerekir de ben baştan söyleyeyim. Ama yani evleniyorsan da yapacak bir şey yok yani.
O zaman ama evlendikten sonra da bu, bu tekliflere sırt dönemez. Döndüğü zaman da işte aile
Kıskanıyordu.
Herkesin tavrı belli. Ya bakın aslında bizim konumuz bu değil.
birliği kopar.
Bizim konumuz şu. Ne giyinirse giyinsin Nazmiye'nin ablasını kıskanması erkek arkadaşlarının. Aslında konumuz bu yani. Ne giyindiğiyle de çok alakası yok. Ama durun şimdi konuyu dağıtmayalım. Hazır mı video? Bir şey hazırlayamıyorsunuz. Heh. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.